Bundan önceki videomuzda Fahrettin Aslan'ın ilk gençlik dönemlerini anlatmıştık. İkinci yani bu videomuzda ise Fahrettin Aslan'ın o dönemki büyük bir gazeteye verdiği çarpıcı röportajı ve o dönemden bugüne kadar gelmiş ünlü sanatçılar hakkında verdiği çarpıcı bilgileri aktaracağız. Bir sonraki videoda ise sanat güneşi Zeki Müren ve Bülent Ersoy'un başına gelenleri tek tek anlatacağız. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Fahrettin Aslan mesleğinin zirvesindeyken bir gazeteye verdiği röportajda neredeyse otuz yıldır kurtlar sofrasında bu işi yaptığını söyleyip bir acı gerçeği de itiraf etmişti. Artık televizyon programlarının gazino programlarından çok daha güzel olduğunu ve eskiden ağzına kadar dolu olan gazinoların yüzde sekseninin artık dolmadığını itiraf etmiş ve zamana yenildikleri gerçeğini de kabullenmişti. Yine malum mazlumu getirin bana sahnesine ilham kaynağı olan bu adam eskiden bol bol sanatçı dövdüğünü de açık açık ilk defa bu röportajda itiraf etmişti. Kısaca hayatını. bin dokuz yüz kırk dört senesinde daha çocukken ben bu işlere girdim. Komedi olarak daha on iki yaşlarındayken. Daha sonra bin dokuz yüz elli senesinde kendi işimi yapmaya karar verdim. on sekiz yaşındayken Boğaz'da Sahil Gazinosu diye bir yer açtım yazlık olarak. Kandıralı Mustafa'larla filan o ufacık yerde saz kurduk. Sonra oraya büyük sazları aldım götürdüm. Şükrü Tuner, Ahmet Yatman, Hakkı Derman, Şerif İçli, sonra Mualla Mukadder ta Ankara'dan bizim için geldi, onu da aldım. Hem Yeniköy'de hem de Tepebaşı'nda okuyordu. Çok acemiydim o zamanlar, daha çok gencim. Çok güzel gazinoydu ancak altı yedi Eylül olaylarıyla işlerimiz ters gitmeye başladı. altmış bin lira sermaye ile başladım ben bu işe. Hepsini kaybettiğimiz gibi bir de borçlandık, iyi mi? on yedi bin lira. Yeniköy'de. Monsieur Ligor vardı ona. Sonra devam ettik tabi, yılmadık. Emirgan'da Belvü gazinosunu açtım. Açtık açmasına ki patladı gitti. Zeki Müren Bey geldi okudu. Sonra Müzeyyen Senarlar, Behiye Aksoylar. Allah rahmet eylesin Münir Nurettin Bey geldi okudu. Zira Sevim Çağlayan Ankara'dan ta geldi, oraya getirttik. bin dokuz yüz altmış bir yılında bizi biz yapan Büyük Maksim aldık. Cumhuriyet Bayramı'nda Zeki Müren'le birlikte açtık. Biz bata çıka buralara geldik, yılmadık. Sahil gazinosunu ilk açtığımda Mualla Mukadder'e elli lira verdim. Büyük Maksim açtığımda ise Zeki Müren'e bin dört yüz lira para verdim ben. Zeki Bey bizden bin dört yüz lira aldığı tarihte biz müşteriden yüz ila yüz elli lira alırdık. yüz elli lira çok büyük para ha. İçinde ne ararsan vardı.
Zeki Müren büyük bir sanatkardır. Halkın psikolojisini, halka hitap etmesini, saygı sunmasını çok iyi bilir. Halka yakındır, halkı sever. Maksim'deki matinelerinde sabah saat beşte bile Arena Tiyatrosu'nun oraya kadar kuyruk olurdu. Onun gibi büyük sanatkar bir daha asla gelmez demişti. Röportajın devamında her şeyin baş solistler sayesinde olduğunu, mesela biz Sezen Aksu ve Müjdat'ı koyduk alt kadrolar için. En kuvvetliler onlardır, çok iyidirler. İnanır mısın yirmi kişiyi bile getirtemediler diyerek ilginç bir örnekle açıklamış. O dönem az solistlik yapan, günümüzde mankenden dönme şarkıcılara benzer olan Hülya Koçyiğit'in az solistliği içinse az solistlik bu kadar ucuz değil, bu kadar da sahtekarlık olmaz. Rahmetli Mesut Cemil bunları görse ruhu azap duyar, mezarında ters dönerdi. Bunlar az solist değil, tokatçıdır tokatçı diyerek hiddetle karşılamıştı. Yine eski ve yeni günler karşılaştırmaları yapan Aslan, ta o günlerde bile ah o eski zamanlar geyiğinin varlığını ispat edercesine, o zamanlar herkes rakı içerdi. Bilhassa kulüp rakısı, viski, şampanya filan daha yoktu o zamanlar. İlk başladığımızda on beş ila otuz lira zor kazanırdık. Ondan sonra Sharon Oteli'ndeki Taksim Belediye Gazinosu, Tepebaşı Cumhuriyet Gazinosu, Köşk Gazinosu, Dalyan Gazinosu, daha neler neler. Eski jenerasyon ve yeni jenerasyon arasındaki çatışmayı da ince bir nükteyle, çok efendilerdi eskiden, kaypaklıkları filan yoktu. Şimdiki solistler dediğin Haliç vapuru gibi elli yere vuruyorlar. Yalan, düzenbazlık, sahtekarlık hep bunlarda. Bunlara solist demeye utanırım. Bin şahit lazım, bin. Merak edenler için söyleyeyim ha. Bunların hepsini sabah görenler hortlak gördük diye kaçarlar. Alayı bunların boya güzeli. Bunların içinde operasyonsuz bir tane solist yoktur. Sadece Seda Sayan, Sibel Can ve Hülya Avşar hariç. Bu üç kişiden başka bıçak altına yatmamış kimse yok. Böyle konuştukça da aram açılıyor ha. Açılsın istediği kadar açılsın. Açık konuşuyorum diye bana kızıyorlar. Eskilere bir bakalım. Mualla Gökçay, Radife Ertem, Mualla Mukadder, Müzeyyen Senar, Perihan Altındağ ve Zeki Müren. Bunların hiçbirinin ayarında solist bulamazsın bir daha. Bakın size bir örnek vereyim. En son örneğini söyleyeyim. Bir müşterek dostumuzun evinde bu yaz oğlum Emel Sayın'la bir görüşme yapmış. Demiş ki Sacit'e, ben istemiyorum eskileri, sildim attım. Artık bu kış sizinle çalışacağız. on milyon da avans almış. Paramızı kullandı, aldı, yedi, bir ay sonra da iade etti. Ben sizinle çalışmayacağım dedi. Duydum ki bizim rakip başkası daha fazla vermiş. Bu da sözünden cayıp onlarla anlaşmış. İşte bak bunu eski solistler yapmazdı. Eski olarak bildiğimiz ne kadar sanatçı varsa alayı benden çıkmıştır. Benim sayemde ünlü olmuş, benim yanımda yetişmiştir. Birçok sanatçı şımardı, geldiği yeri unuttu. Şımarmayanlar ise Sibel Can, Seda Sayan ve Bülent Ersoy oldu diye de eklemişti. Bu esnada not etmek gerekir ki birbiriyle geçinemeyen baba oğlun ikisinin de Seda Sayan'ı vefakar ve iyi bir insan olarak anması da dikkate değer bir durum. Konuşmasına devam eden Aslan, artist milleti böyle bir şey. elli lira için sadakatmış, vefamış dinlemez, adamı anında satarlar demiş.
Ve en kaprisli sanatçı olarak da Samime Sanay'ı ilan etmiş. Onun hakkında en basit bir şey söyleyeyim. Maxim Gazinosu'na astrolist olarak getirdik. Ağustos ayının başı. Kontratımızda kırk günlük. Aradan on beş gün geçti, bu tutturdu. Fahrettin Beyciğim, ben artık sahneye çıkamam. Neden çıkamazmışsın? Çıkamam çünkü kış geldi diyor. Yahu ne kışı? Ağustos'un ortasında kış mı olur diyorum. Olur diyor. Siz bilmezsiniz. Ağustos'un on beşi yaz, on beşi kıştır. Ben artık okuyamam çünkü kışa döndük. Çıldırmamak mümkün değil. O günler daha sahilde olmamış. Gazinonun önü de plaj. Herkes denizde. Bak diyorum kızım, herkes plajda. Sen aklını mı oynattın ki kıştan bahsediyorsun? Nuh dedi peygamber demedi. Kasıtlı yapıyor ve ne yapayım eskiler böyle demiş. Vardır kesin bir hikmeti diye ısrar ediyor hala da. İnanır mısın Ağustos'un ortasında kış diyerek bıraktı bastı gitti sahneyi. Kontratı da hala devam ediyor ha. Ben de ne yapacağım? Güle güle dedim, Allah'ın delisi. Akıllı bir insan millet denize girerken Ağustos ayı gibi sıcağın ortasında kış diye tutturur mu? Ben de onun yerine Seda Sayan'ı koydum. Onun bu kaprisi sayesinde işte Seda Sayan yıldız oldu. Mesela aynı şekilde Gönül Akkor da bu şekilde kapris yaptı yaptı. Hemen Bülent'i çıkardım yerine. İşte Bülent Ersoy da oradan yıldız oldu. Ne oldu diğerleri söndü gitti. Bu işler böyledir. Gerçekten ama başka bir afet bu Samime Sanay. Ama aynı zamanda çok aklı başında, kültürlü, iki üniversite mezunu bir hanımdan bahsediyoruz. Ama kaprisleri de bir başka ki işte adamı öldürür demişti. Bu arada fırsat bu fırsat bol bol trip atmalarıyla meşhur Türk kızlarının atası olan, buna rağmen Fahrettin Aslan tarafından kesinlikle dayak yemeyen nadir sanatçılardan Samime Sanay hanımefendiyi de bu başarılarından ötürü saygı ve sevgiyle anıyoruz. Konuya dönersek müşteri açısından ise Aslan yeni ve eski jenerasyon kıyasını, eski müşteriler ince saz müşterisiydi. Rakıyı severlerdi, saz severlerdi. Şimdiki müşteriler önce bir sağına soluna bakıyorlar. Ben geldim buraya, kim beni görecek acaba gibilerinden. İyi bir müşteri varsa etrafta dengi, gösteriş için hemen havyar ısmarlıyorlar. Kimse yoksa da rakıyla peynir istiyor. Gazetecilere bakıyor var mı yok mu diye. Fotoğrafını çeksin de cemiyet haberleri sayfasına girsin diye. Yeni camide fotoğrafçıya bakar gibi poz veriyorlar. Şimdi böyle işler var gazinolarda demiş ve adeta şimdiki Instagram jenerasyonunu tarif edercesine ibretlik bir şekilde insanın aslında hiç değişmeyeceğini, zengini de fakiri de alayı fotoğraf hastalığına tutulmuş diyerek özetlemişti. Yine Aslan adeta bugünlere ışık tutar gibi, o zamanlar seralar olmadığı için turfanda şeyler yoktu. Şimdi her şey var. Düşün ki kışın ortasında istediğin kadar domates var. Bizim zamanımızda Mayıs'ta domates çıktığı zaman Taksim'de meşhur Manav Albert vardı. İstanbul'un bütün zenginleri, sosyeteleri önünde kuyruk olurdu. Mis gibi kokardı o salatalıklar, biberler. Şimdi alıyorsun yiyorsun seradakini, ne tad var ne tuz ne de koku, odun gibi.
Ya içtiğimiz rakının tadı bile değişik. Eskiden rakılar böyle miydi? Dinlendirmeden satıyorlar aceleyle. Herkes Tekirdağ rakısı arıyor. İhraç rakısı arıyor. Fabrikalar yetiştiremiyor. Ya şimdi inanır mısın, hindi ile kirazı birlikte yiyorlar yılbaşında demişti. Babadan kalan tarlayı satıp tası tarağı toplayarak Ankara'daki gazinolara koşarak çoluğunun çocuğunun bütün veli nimetini sarı tutkuya yediren cahil cühela köylü tipler gibiler içinse gazinoya gittiğin zaman fix menü isteyeceksin. Delikanlılığın alemi yok. Alakart dediğin zaman otuz beş tabak geliyor masaya. Bunların hepsinin parasını sen ödeyeceksin. Ben değil. Biz de aynı işi yaptık zamanında. Biz de Şeyhülislam torunu değiliz şunun şurasında. Adam havyar nedir bilmez, zeytin ezmesi sanıyor. Sonra kol gibi hesabı görünce de başlıyor itiraz etmeye diyecekti. Yine eski gazino kültürüne dair çok ince bilgiler vermiş ve bin dokuz yüz kırk sekizli yıllar eski yılbaşı gecelerini hatırlıyorum. O zamanlar Beyoğlu'nda bol bol rum vardı. Bol bol rakı, hindi dolması, dededen kalma envai çeşit mezeler, sirtakiler oynanır, eğlencenin dibine vururduk. Şimdi bakıyorsun adam gazinoya gelmiş, robot gibi çakılı kalmış, oturmuş etrafı izliyor. Eskiden caddeler ağzına kadar dolu olur, insanlar birbirleriyle kaynaşırdı. Daha o zaman büyük oteller, televizyonlar yoktu. Şimdiki gençler ise diskoteklerde kendi aralarında eğleniyorlar demiş ve eskiden otanhaneye kusur bulup kapris yapıyor diye çok şarkıcı dövdüğünü itiraf ederek evlendikten sonra ise tövbe ettiğini, artık dövmediğini de eklemişti. Gazinosunun müdavimi liderlere dair de çok güzel ve ilginç bilgiler vermiş, halkın çoğu tarafından muhafazakar olarak tanınan ve öyle olduğu sanılan Adnan Menderes'in de gazinosunun müdavimlerinden olduğunu söyleyip rahmetli Adnan Bey de gelirdi. Rakıyı çok severdi. Alaturka'yı da çok severdi. Alaturka dinlerken rakı içerdi demişti. Yine İstanbul'da sosyete kalmadığını iddia edip sosyete ha, cebine para giren herkes bakıyorsunuz sosyete oluyor. Alıyor vakkodan bir elbise giyip ortaya çıkınca oluyor sana sosyete. Esas sosyete kim biliyor musunuz? İstanbul'da toplasan yüzde beş veyahut da on civarındadır. Onlar da zaten öyle geceleri sokağa çıkıp bunların arasına karışmazlar. Evlerinde toplanır, kendi aralarında eğlenirler. İyi bilirim. Ha illa dışarı mı çıkacaklar? Ancak öğle aralarında yemeğe çıkarlar o kadar. Gece mi? Asla demişti. Bundan sonraki videomuzda da Sanat Güneşi Zeki Müren ve Bülent Ersoy'un başına gelenleri tek tek anlatacağız. Videolarımızın devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayınız.